Bu kanala e, abone olunmayacaksa, bu kanala like atılmayacaksa, videolara like atılmayacaksa bir daha bu Twitch'teki tekrarlar geç geliyor falan olmasın bundan sonra. Ulan ben acaba birazcık Instagram Reels'ta mı geçsem ya? Ama çok korkuyorum oğlum ya.
Senin Instagram bana, bana attıklarını <laughs> falan çıkarsa karşına abi, biliyorsun değil mi?
Ben, ben çıktım mesela burada.
Ama telefondakiyle bilgisayardaki çok farklı.
In my mind, I'm always the best.
Elim e- ekran kapama tuşunda dur.
What people think, what they say, in my mind, not just is here.
Ha oh be, Reels on numara ya.
Ananı avradını bu oyunun ya. Bu ne lan? Oğlum ben insanım lan. Ben makine değilim. Ben ruh hastası mıyım? Kanka normalleşir misin? Abi çıldıracağım. Beni götür hastaneye kovacağım. Kanka normal değil bu. Lütfen. Lütfen. Normal değil bu. Normal değil bu. Normal değil bu.
Oğlum bu adam çok sakin bir adam normalde. Böyle FIFA'da deliriyor. Ben daha çok komiğime gidiyor ya.
Minecraft oynamıyorum ben. Lütfen bana insan muamelesi yapar mısın?
Ege Dar seven ne ya? Bu- Azerbaycan'dan Reels geldi bana. Ne alaka ya? Aa beyler bak bunları siz de özeniyorsunuz değil mi?
Suçsuz yere on yıl hapis cezası aldığımı duyup Yasin Obuz'un gülmesine çok üzüldüm açıkçası. Psikolojikmen çökmüş durumdayım. Yüksek mahkemeye başvurdum. Belki altı aya, belki bir yıla, belki iki yıla açılır. Ailem kartımdaki son bin euroyu çekip Türk tarafından avukat tutmuş. Adam İngilizce bilmiyor, Yunanca bilmiyor. Şaka gibi. Bu adam böyle ciddi bir davaya nasıl baksın? Öte yandan devletten tuttuğum bir avukat var da bu da, bu da davadan anladığı yok ki on yıl ceza yedim. Bu işten kurtulmam için devlet ve Türk tarafından değil özel bir avukatın tutulması lazım. Özel avukatlar da beş gün on bin eurodan aşağı ücret istemezler. Arkadaşlar on yıl bu şaka değil. üç bin üç yüz altmış beş gün. üç bin üç yüz altmış beş gün gülünecek bir durum yok. Olur da, olur da
Ulan dur, numara çıkacak şimdi ya.
Oğlum bak dur bak bir şeyler geliyor şu an. İzleyeyim mi?
<laughs> Bence iyi.
Bak.
Oo, devriyorlar şey gibi.
Lan bir şey yokmuş. Korktum anlık ya.
Heyecanlı olmuyor mu lan vallahi korkusu var.
Burada olmak istediğiniz arkadaşlarınızı etiketleyin o zaman chatte.
Bir kez kafkef der misin?
Kafkef.
Yeah! Yeah!
Başkan bir dakikayla tamamlama mümkün değil. altı yüz Müslüman milletvekili içerisinde bir Hristiyan milletvekiliyim. Dertlerimizle çok, dertlerimizle çok, lütfen bir iki dakika ek rica edeyim.
Hele bir başlayın Allah kerim.
Geç Başkan.
Açmaz oldu. Tez gel yarim, tez gel, tez gel.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız.
Oğlum hangi oyun lan bu? Ben hatırlamıyorum bunu. P E S yirmi bir mi? Aa benim de P E S yok vallahi yani yirmi falan yok bende.
Evet.
Oğlum gece böyle videolar izliyorum lan. Böyle sakin, anladınız mı yani? Lan ne gay amına koyayım, ne güzel yer işte ya.
İsmet diyor. Siz aşağıda çalışıyorsunuz diyor. Ben diyor bu kafayı durduramıyorum. Uyuyamıyorum. İsmet diyor.
Ne güzel anlatmış değil mi Hızlıca?
Duymuyorum ama evet.
Şimdi Mbappe yine orada kim var? Orada genelde
Nasıl yani? Oğlum artık amcalar da girmiş bu Reels sektörüne. Uber Close yarrağı yedi. <laughs>
Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe. Yok. Neymar yok.
Ben hala
My broski, yeah.
Asiktir.
Küstüm mahalleme, ben yokmuşum gibi saydınız kaç kere.
Bitti bahaneler, tükendi cümleler, güldüğüme bakma.
Buna inanan salaklar var mı peki? Hani burada ototune'u falan hani şey alıyormuş falan diyen. Buna inanan salak var mı aranızda? Onu bir bileyim ben bir.
Neler çektim.
Ben he tamam o zaman. ben de.
Abi hayır.
He.
Şey ben bunu denedim.
Kanka oto, ototune'u falan almıyor bu.
Gerçek.
Mal mısın yavrum sen?
Hayır, ototune demiyorum ben. Duymadığım için şey yapıyorum. Arkadaki müziği kısıp sadece mesela ben bunu Ferdi Tayfur yapmıştım. A I'den yapıyor yani.
Ben neler, kalbimde kırılmadı kalmadı ki bir yer.
Şaka mı
Hepsi hikaye.
Allah Allah.
Messi.
Ben, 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 ben,
Oğlum benim tam var ya Erkur Reels'ı değil mi hocam? Futbol var. Shitpost var.
Bence asıl Erko Reels'ı benim de.
Allah'tan diğer videolar çıkmıyor bu arada ha.
Dark mizahlar telefonda.
Evet onlar Allah'tan çıkmıyor ya.
Bir de ben gezeyim bakayım.
Kor- Ben korkuyorum bundan.
You.
Bu ne lan, boomer şey çıktı.
Açmaz oldu. Tez gel yarim, tez gel, tez gel, tez gel kurbanım.
Bırakma, sakın bırakma. Bak bırakma. Sesimi duyuyorsan
Ulan verdik yine sponsoru ya. Bak araya girdi ya.
And with that, the two thousand twenty-three season comes to an end. Good night.
Ne ateş var ne de duman.
Bu ne ya? Jurox Reels'lar. Jurox'un Reels'larından çıkıyor amına koyayım. Jurox bana böyle Reels'lar gönderiyor. Evlilikle alakalı falan.
Masın terim, hediyesi paketli her emeğin göz nuru. Nedirse ettiğin odur ki bulurum. Galaksilerde raks ederken şuuruna dostum. Hayaksilerde dolup taşar umudum. Hadi gazla al bir de buradan yap sadrazamı ikram. Masın terim, hediyesi paketli her emeğin Nedirse ettiğin odur ki bulurum.
Bu neymiş amına koyayım?
My name is
Ben kalbimin orta yeri seni.
O...
Sana da böyle bir değişim var.
Aşağı yönde gidecektir.
Bu bizim yayın amına koyayım değil mi?
Abi geldi.
<laughs> Gördünüz mü lan? Ya.
Hayatta tek sevdiğim mikrop bu Abidin. Benim de hayatta kimim var? Bir Abidin'im.
F.
Hiko Baba engelli kıza bakıp gülüyor.
Bak işte. Yakışmadı Hiko Baba.
Abi hani havada ateş ediyorlar ya paintball tabancasıyla.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Oğlum benim Messi ha Reels, fark ettiniz mi?
Kardan adam yapsak sen ne?
Bak.
Kardan adam yapsak sen ne? <laughs> Hayır.
Evet.
Oyunlar oynasak. Artık seni görmüyorum. Sanki gitti. Kardan adam yapsak
Polat senin kız kardeşin. Dilan Polat senin kız kardeşin.
Oo, Dilan Polat senin kız kardeşin mi lan? Bir dakika. Oğlum ne oluyor sen? Lan sen sen mal mısın oğlum?
Savunma sen de bunu sikerim şimdi ha bak. Yapacağın yayınına sokarım ha.
Ne oluyor lan bu ciddi mi harbiden? Bunu akrabası falan mı Rockefeller?
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Benim büyük ihtimalle bir iki sene hayat böyle beyler vardı, onu da söyleyeyim de. Lan oğlum lan oğlum.
Kimse otuz yıl boyunca omuriliğinde bir kurşunla yaşayamaz. Bu mermi sizi yavaş yavaş öldürecek. Belki bir yıl içinde, belki daha yakın bir zamanda.
İnsanı mermi öldürmez doktor, İhanet öldürür.
Hocam Cross'a gereken bir ee, şey verilmedi mi diyoruz yani burada? Önem verilmedi mi diyoruz yani?
Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает.
Ya ne oluyor kanka, ne oluyor? Bu ne amına koyayım? Ne çıktı bana ya? Bunlar ne oğlum? Bak yine başladık amına koyayım ya.
Yok hocam, bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Sağlam araba.
Hi.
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 Neydi bu ya? Ne oluyor oğlum?
Bunlar da gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz. Evet. Tabii canım. Ben o yüzden eşeklere kışın falan çok iyi bak.
Fener Cimbom T S bin dokuz yüz üç.
Bunlar da garip.
Barış E T B
Marmara fay hattı. Oğlum fay hattına edit ne alaka amına koyayım ya?
Aslında Ali Koç da öyle.
Lan böyle bir şey mi yaşandı?
Evet abi.
Ben hatırlamıyorum.
Fenerbahçe Vampir dönemi falan.
Vallahi hatırlamıyorum. O zaman izlemiyordum ama ben. Ben bir şuraya geçeyim de bunlar problem.
Bir erkek trilyon.
Hocam son beş yıl sonra oyun geçmeyi deneyeceğiz, haberiniz olsun. Devam.
Tell me who the fuck you wanna be.
Can I? Can I?
Beyler Mayıs'a gönderir mi lan bu?
Maybe.
Olsa da
Ben bunu ben bunu bir göndereyim mi? Dur.
We go.
Bak işte abi, ondan sonra bak Twitter'a düşeceğiz yine ya.
We go.
Allah Allah.
You look lonely. I can fix that. You look lonely.
Araplar diye özellikle bir vurgu yapıyorsunuz. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti...
Abi Eskimo'lar diyemem çünkü Arap bunlar ya.
Araplar
Asiktir.
Workspace
Abi on bire double'la on dördü kal.
eleven and six for you, what about double?
Lan! Dur, ne yapıyorsun amına koyayım?
Abi ben milli
Ama geçelim. <laughs> Tamam baba yeter. Arkadaşlar şimdi